Mehmet kankim orada bir balık aldı. Silikona vurdu. Silikona mı vurdu? Liça değil mi? Tamam kanka. Sen onu suya bırak. Ben devam ediyorum.
Balık felfele geçirdi.
Valla sabahtan beri su içinde tutayım.
Kanka şöyle bir göstersene güzel orfozumuzu. Arkadaşlar bakın bunları bırakın. Ülkemizin çok değerli balıkları bunlar. Hadi ölmeden bırak güzel kardeşim.
Dinleyin Enes abinizi.
Aynen kanka. Kamerayı kapattın mı? Tamam hadi cebine koy.
Silikonu bırak.
Silikonu bırak diyor. Kanka o hemen ölür yalnız ha. Hemen bırak da.
Aquaman.
Kankalar ne yapıyorsunuz? <laughs> Biz balık kovalıyoruz ama balık yok. Gelmeyin ha buraya.
Hadi gidelim.
Kanka yer misin top top?
Kanka balık avına lollipop götüren ilk kez görüyorum.
Adam orada dik.
Sen amacın nedir senin? <laughs> Yok sağ ol vallahi ben kullanmıyorum kankacığım, teşekkür ediyorum.
Hisler sen bilir.
Kankalar böyle bir kefal buldum yerde. Sizce bunu hangi zıpkıncı vurmuş olabilir? <laughs>
Abdurrahman.
Ya tamam abi. Kankalar sizce bunu hangi kopanası <laughs> Sizce bunu hangi balık ısırmış olabilir? Yorumlarda bekliyorum.